Birlikte Frozen City oynuyoruz. Çok şükür nihayet kalacak bir yer bulduk. Peki şimdi ne olacak? Ateş yakmamız lazım. Yani Türkçe adıyla bir donmuş şehir oynuyoruz. Burada insanları hayatta kalmaya çalışacağız. Alevleri canlı tutmak için biraz odun keselim. Güzel bir yemek olsa keşke. Dayan, biraz yiyecek bulacaklarından eminim. Bir kereste fabrikası inşa edelim. Bir kereste fabrikası. Kereste. İki kişi gelecek, orada çalışacak. Gelin abi çalışın, boş oturmayın ya. Şimdi diyor, nasılsın peki, görünmüyorsun. Biraz yemeğe ihtiyacım var. Güçten düştüm. Ben de bir çözüm bulmaya çalışacağım. Devamını isterseniz çekebiliriz abi. Çekeriz ya devamını. Mutfak inşa ettik. Sarıyor oyun. Şundan yemeğe bir adam gelecek. Aşçımız olacak. E, fabrikamız, fabrikalar inşa ediyoruz. Bu bizim küçük köyümüzü e, hayatta kalmaya çalışıyoruz. İnsanlar hayatta kalmalı. Şanssız yanımda biraz yiyecek getirmiştim. Ama sadece bir öğün yiyecek. Sonra ne olacak? Savaşçılar nihayet birlikte sıcak bir yemek yiyebilirler. Bir yemek ye- akşam yemeği zamanı, herkes yemeğini alsın. Nihayet açlıktan ölüyorum. Geliyoruz. Ee, odun kereste fabrikasına gelmiş. Adamla gel, yemeğinizi alın, yiyin abi. Gerçekten ilaç gibi geldi. Ama artık hiçbir şeyimiz kalmadı. Etrafı araştırıp bir şeyler bulmaya çalışacağım. David diyor. Yani oyun çok, ben şu anda sevdim lan oyunu. Savaşçıların temel ihtiyaçlarını artık karşılandı. Tebrikler diyor. Devam et. Görevler. Sonra yaparız görevleri. Şu ağaçları biz yıkamıyoruz ya. Sizi.
Şimdi dom dom dom. Onun devamını istiyorsanız çekebiliriz abi. Al dedik, odunlarımızı aldık. Odunlarımızı aldık. Kereste üretmeye devam edelim. Ya abicim. Şurada ne oluyor? Bir işçi çalışıyor. Et falan bir şey ya. Bir şeyler bul. Sen niye mi ağaç kesiyorsun? Yo, ağaç kesilmiyor abicim, ne yapıyorsunuz siz? Şunları götürelim. Odun. Bir şeyler bulmaya gidiyor. Şöyle bakıyorum ama bir şeyler bulacağını sanmıyorum ama. Odun mu kırıyorsun? Yok, ne yapıyor ya bu? Yatağhane, yatakhaneyi bir öğesin. İkinci seviye yap diyor. Yoğun kar var. Bizim buna biz de ne diyelim? Buna Ahmet diyelim, tamam mı? Buna da ne diyelim? Osman. Sana buna da e, Kerem, buna da şey diyelim, Eren. Yok, Mustafa. Evet, senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa bundan sonra. Oyun devamını istiyorsanız çekebiliriz abicim. iki bin odunumuz oldu. Hemen bir şey yapalım. Bunları yükseltebiliyor muyuz? Odunla mı yapıyoruz? Çok güzelmiş. on seviye yaptım. Seni de yapayım. Odunumuzun yetecektir odunumuz. Yükselttik. Görevlerimizi görevlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Buraları kazan ocağı. Hava nasıl, daha soğuyabiliyor mu? Karanlık bastırıyor. Geceleri gündüzden daha soğuktur. Ateşi büyütelim. Şimdi İçeriği sıcacık yaptık. Evet ama daha çok odun yakıyor. Sabaha kadar yetecek miktarımız odun var mı? Var tabii ya. Siz çalışacaksınız. Var tabii. Siz çalışacaksınız. Ee, iki kere bina seviyesi mi? Aa, bunları ben yapmamışım.
Otto yatağıma sağ, sağlamlaştırdığın için teşekkürler. Hiç önemli değil gerçekten. Atla diyelim. Ne yaptınız oğlum? Abiciğim ne yaptınız? Kar fırtınası çıktı. Evi dünün sıcak. Sıcak sıcak yemek, yemek olmadı mı ya? Ha, odunumuz geldi. Yüz odun. Biraz odun kazalım. Odun bedavadan değil ne dese. Ne olsa bedavadan bir odunumuz yok. Seni ben büyütmedim mi ya? Olmadı mı? Lan maksimum seviyemiz ya. Ben bunu mu yükseltmem lazım? Haydi beyler odun toplayın. Haydi beyler. Biraz daha sizi yükselteyim. Yükseltelim. Üç tane insan diyor. Bir tane. Savaşçım yok diyor. Savaşçı ham madde yeteneği çalışan. Ne yapalım? Ne yapalım oğlum? Değiştiremiyoruz. Gel yemek lan. Gelin çalışın şurada oğlum. Yatmaya gidili. Yemek yedi, çok güzel. Biraz evimi özledim. Ben de ama buna katlanmak zorundayım. Böyle mi öleceğiz? Bilmem ama kararımızı çoktan verdik. Beni düşünme. E haklısın. Ebedi ev, e, alevi, e, alevi bıraksak bir daha asla o lanet soğuktan korkmamıza ge- gerek kalmayacak. Evet, buna inanabilirsin. Biraz uyu ve buna ihtiyacın olacak. Odun topluyoruz abi. Bizim oduncu yattı mı? Ya, aa, yattılar. Dört tane insanımız var. Hepsi de uyuyor. Max seviyelerimiz. Evlerde yatıyorlar insanlar. Çok güzel abi. Görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Görevler. Altı savaşçı. Odunu kim topluyor oğlum? Bize odun geliyor da odunu kim topluyor ki?
Ateş şu anda sıfır nokta sıfır derece yapıyor. Yoksa ateş yüzünden mi sıfır nokta sıfır derece oluyor? Abicim uyuyamadınız mı? Biraz çabuk olsanıza. Bunlar uyansın, ben gidiyorum. Artık gün vardı ve sıcak art- <coughs> Evet, artık ateşi çok beslemeyelim de. Sonra biraz odunumuz kalsın. Haklısın, odun burada çok değerli bir kaynak. Eh, bugünü atlattık değil mi? Dün iyi iş çıkardık. Aynen. Biraz daha odun depolamamız gerekiyor. Daha fazla yemek de hazırlamalıyız. Evet, hazırlayın. Oduncular. Çalışın. Çalışın. Odunlar. Odun toplayalım. Yükseltemiyor muyuz? Yok, yükseltmişiz zaten. Ben yükseltmeyi unu-, e, seviye atlamayı unutmuşum. Odun toplayın beyler. Yaşayacağız. Ölmeyeceksiniz. Benim sayemde ölmeyeceksiniz. Ölmeyeceğiz. Evet. Odun toplayın kardeş. Odun toplayın ki yemek. otuz tane et. Ha, bu reklammış. Olur. Al abi, otuz tane etimiz oldu. Neyse abi. Neyse abi. Niye yatıyorsunuz lan? Ot da odun depolamamız alanımız dolmak üzere. Yine de ağaç kesmeye devam edelim mi? Atölyede odun işleyip kalas haline getirebiliriz. O zaman daha fazla bina inşa edebiliriz. İyi fikir, o zaman düzgün bir çatısı olan düzgün bir evim olabilir. Ne yapıyoruz? Yükselteyim mi? Yükseltiyorum. Maksimum seviye. Maksimum seviyeye kadar yükselttim abi. Yakıtımı ooo. Çok kötü bir şey yaptım. Bütün odumuzu harcadım buna. Çabuk olun beyler. Çabuk olun. Odunumuz yok. Sakın gece olmasın. Bine ulaş. Evet. Bin, bine ulaştık da artık. Ee, panik yapmamız gerek yok. Kaç kaç veriyor odun? Görmedim. üç yüz üç yüz.
otuz tane etimiz var. Suyumuz da mı var? Beyler kar fırtınası çıktı. Kereste. Bunları fullleyemiyoruz ha. İki tane oduncumuz var. Odun toplayın beyler. Beyler kazanacağız. Kazanacağız beyler. Ne kazanacağız, kazanmışız. Vallahi ben de malım. Beyler toplayın abi. Odunlarınızı toplayın. Odunuzu toplayın abi, odunlarınızı. Yani siz de ortalıkta gezmeyin. Lan niye yarım kalan ışığı mahvettiniz? He, yemeğe geldiniz. Oğlum yemeğe mi geldiniz? Gelin, tamam tamam gelin abicim. Sesini az. Arkadaşlar bu kadar video yeter. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.